Ve hudusa müesses umum mütekelliminin penceresidir ve isbat-ı vacib-ü vücuda karşı caddeleridir. Bunun tafsilatı Şerh-i Mevakıf ve Şerh-i Makasıd gibi muhakkiklerin büyük kitaplarına havale ederek yalnız Kur'an'ın feyzinden ve şu pencereden ruha gelen bir iki şuanı göstereceğiz. Şöyle ki, amiriyet ve hakimiyetin muktezası rakip kabul etmemektir. İştiraki reddetmektir. Müdahaleyi ref etmektir. Bunun içindir ki küçük bir köyde iki muhtar bulunsa köyün rahatını ve nizamını bozarlar. Bir nahiyede iki müdür, bir vilayette iki vali bulunsa hercümerc ederler. Bir memlekette iki padişah bulunsa fırtınalı bir karmakarışıklığa sebebiyet verirler. Madem hakimiyet ve amiriyetin gölgesinin zayıf bir gölgesi ve cüz'i bir numunesi muavenete muhtaç aciz insanlarda böyle rakip ve zıttı ve emsalinin müdahalesini kabul etmezse, acaba saltanat-ı mutlaka suretindeki hakimiyet ve rububiyet derecesindeki amiriyet bir kadir-i mutlakta ne derece o reddi müdahale kanunu ne kadar esaslı bir surette hükmünü icra ettiğini kıyas et. Demek uluhiyet ve rububiyetin en kat'i ve daimi lazımı vahdet ve infirattır. Buna bir bürhanı bahir ve şahid-i katı kainattaki intizam-ı ekmel ve insicam-ı ecmeldir. Sinek kanadından tut ta semavat kandillerine kadar öyle bir nizam var ki akıl onun karşısında hayretinden ve istihsanından Subhanallah, Maşallah, Barekallah der, secde eder. Eğer zerre miktar şerike yer bulunsaydı, müdahalesi olsaydı, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayeti kerimesinin delaletiyle nizam bozulacaktı, suret değişecekti, fesadın asarı görünecekti. Halbuki ferci'il besara hel tera min futur, sümmerci'il besara kerreteyni yengalib ileykel beseru hasiyen ve huve hasir delaletiyle Ve şu ifade ile nazar beşer kusuru aramak için ne kadar çabalasa hiçbir yerde kusuru bulamayarak yorgun olarak menzili olan göze gelip onu gönderen münakkit akla diyecek. Beyhude yoruldum, kusur yok demesiyle gösteriyor ki nizam ve intizam gayet mükemmeldir. Demek intizam-ı kainat vahdaniyetin kat'i şahididir. Gel gelelim hudusa. Mütekellim ezeli,
Mütekellimin
mütekellimin demişler ki alem mütegayyirdir. Her mütegayyir hadistir. Her bir hadisin bir muhdisi yani mucidi var. Öyleyse bu kainatın kadim bir mucidi var. Biz de deriz, evet, kainat hadistir. Yani sonradan yaratılmıştır. Çünkü görüyoruz, her asırda, belki her senede, belki her mevsimde bir kainat, bir alem gider, yerin biri gelir. Demek bir Kadir-i Zülcelal var ki bu kainatı hiçten icat ederek her senede, belki her mevsimde, belki her günde birisini icat eder, ehli şuura gösterir ve sonra onu alır, başkasını getirir. Bu birbiri arkasına takıp zincirleme bir surette zamanın şeridine asıyor. Elbette bu alem gibi birer kainatı müteceddide hükmünde olan her baharda gözümüzün önünde hiçten gelen ve giden kainatları icat eden bir Zat-ı Kadir'in mucizat-ı kudretidirler. Elbette alem içinde her vakit alemleri halk edip değiştiren zat mutlaka şu alemi dahi o halk etmiştir. Ve şu alemi ve ruh-u zemini ve o büyük misafirlere misafirhane yapmıştır. Gelelim imkan bahsine. Öbürü neydi?
Hadis.
Gelelim imkan bahsine. Mütekellimin demişler ki, imkan mütesavi.